Herkese çikolata fabrikamızdan bir kez daha selamlar. Siparişler, siparişler. Gıcırtıcıdan bir siparişimiz gelmiş. Ne istemiş? Sütlü çikolata istemiş kendisi. Tamam. Nasıldı onun tarifi? Hemen şuradan açıyorum. Siparişler değil, yemek tarifleri. Sütlü çikolata hesapla. Tamam. Ee, bir dakika. Hesapla dedik de. <laughs> Tarifi de sabitleyelim değil mi? Heh. Getirdim, koydum şöyle. Şimdi kakao tozumuz yirmi sekiz gram dökmem lazım. Burada biraz elime ayarsız. Ona dikkat etmem gerekiyor. Hop yirmi sekiz, tamam. Kakao yağı yine yirmi sekiz. Biraz daha hassas davranırsak tamam. Ee, süt tozu ve şeker burada. Tamam, şekere bakıyorum. yirmi iki. yirmi iki dökelim. Hop. Hop, tamamsın. Sana geldim. Sen de yirmi iki. Gel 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 gel. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tamamsın. kırk beş elli derece. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. En son e, birinci derece şeye gelmeye çalışıyorduk. Burası bu arada ne durumda acaba? yüzde seksen altı. İyi iyi, güzel. Fena değil. Basınç durumu iyi, fena değil ya, okey. Bu ne alemde? Isıttık mı, ne oldu? otuz beşlere geldi. kırk beşler. Allah dur, karıştır karıştır karıştır, yanacak, karıştır. Ee, ah tamam, dibi tutuyordu tam. Hop, kıs kıs altını, kıs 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 kıs. Tamam, şunu da tutmasın diye bir karıştıralım yine. Tamamsın, dönüşüm de oldu. Kristalize ve temperli istiyorlar. Tamam. O zaman soğusun yirmi dokuza, sonra tekrar otuz yediye çıkaracağız. Onun, acaba acaba şeyi merak ediyorum. Bu makinemiz mevcut değil. Mevcut değil. Mevcut değil. Bu ne? Paketleme masası. He. Burada bir şeyler var. Dünyada etkinlik falan diyor. O ne acaba? Onları ben nasıl öğrenebilirim? Burada bu arada çilekli, Antep fıstığı, tarçın, kahve, muz, fındık, ahududu, makadamya olarak çeşitlerimiz de var. Bu soğumuştur. Biraz altını açalım. Allah, tutturamadım bir türlü. Heh. Biraz altını açalım. Şöyle bir altmış yetmişte pişse yeterli olur bence. Ee, otuz yediye kadar gelse yeter zaten. İşimiz şu an, şu anlık, altını çiziyorum. Şu anlık çok basit. Ama mesela biz şu birinci seviyeye ulaştıktan sonra belki de şuradan yeni bir şeyler açılacak. Ee, o sebeple bir şeylere daha dikkat etmemiz gerekecek olabilir. otuz iki dereceleri gördük. Az kaldı. Çok güzel. Ee, mesela belki daha büyük tencereler, kazanlar alacağız.
otuz altıları gördük. Tamam, kapatabiliriz bunun altını. Bir güzel şöyle de bir tutmasın dibi karıştırdım. Tamam, temperli oldu. Güzel. Şöyle şunu döküyorum. Şöyle Allah yapamayız. Şunu şöyle yapacağız. Şunu şöyle yapacağız. Bunda da bir şey kaldıysa hayır, bunu atmak istemiyorum. Konteyner boş diyor. Tamam. Bu çalışsın bakalım. Teknik durum yüzde yetmiş altı falan. Cıvataları mı gevşiyor bunun? Ondan mı böyle yapıyor? Sıkılık seksen iki. Hop. Kapat. Hop. Aç bakalım. Tamamsın. Tablet sütlü çikolata hemen şöyle gönderdim. Bunun cıvataları gevşemiş olabilir. Gel bakayım. Ondan böyle yapıyor olabilir. Tamamsın. Bunu da aynı şekilde sıkalım. Tamamsın. Gel abicim, gel gel gel. Tamamsın. Tamamsın. Tamam, okey, tamam. Bir geri çekince şey oldum. Acaba dedim ihtiyacı var mı? Tamam. Burada da vardı galiba. Ha, yok. Okey. Tamam. Çalışır durumda yüzde yüz oldu tekrardan. Güzel. Bu buradan çıktı. Hemen götürelim, teslim edelim. Ee, kapat, kapat, gönder. Yeni sipariş gele dursun, bekleyelim. Var mı? Zaten aktif bir tane var. Zil sesi kapatılabiliyor, açılabiliyor. Buradan nereye gidiyoruz? Bodrum var. Bir de üst katımız var sanırım. Ofisimiz var. Açtım. Güzel. Oho. Bir şey değil mi? Bak burada da bir şeyler yapılıyor. Güzel. Tatlı bir ortam. Hoşuma gitti. Aa, buradan da takip edebiliyorum siparişimi. Aldı ve gidiyor sanırım. Güzel. Benim hoşuma gitti. Şşş. Ee, bu Nougat'ı ya da Rugat mı? Ne? Nougat diyor. iki yüz otuz sekiz. Ah be, ucundan kaldı. Nougat'ı e, açabiliyoruz bence. Çünkü komutları diye bir şey var yani. Açalım. Yarı tatlı çikolata. Hoppala. Hmm. Bay Şahin'den de sipariş geldi. Ee, bir miktar, bir miktar, yüz kırk beş, yüz yirmi bir, kırk yedi. Ben bunu bir alayım. Bu bildiğimiz bir tarif. Neydi ama? <laughs> Tarifi unuttum. Beyaz çikolata. Gel. Buradan sütlüdense beyaza geçtim. Yarı tatlı çikolata buradaymış. Peki. Neyse, ona daha sonra bakarız. Şimdilik onunla bir işimiz yok. Önce sütümüz. otuz gram. Ay çok döktüm. Çok döktüğüm zaman üzülüyor. Aslında burada bunu da ayarlayabiliyorum değil mi ben? yirmi yedi var.
otuzu tutturduk. Ee, çok güzel. Bak çok güzel. Bunu biraz geç fark ettim. Bazı şeyleri biraz geç fark ediyorum ama okey. Mantıken ben döktüğüm için aslında ayarlayabiliyor olmam da gerekiyordu zaten. Böyle bir opsiyonumuz da varmış. otuz beşe kadar gidelim. otuz beş çok güzel. Bir de kakao yağı. otuz beş gram da bundan. Şöyle süpersin. Gel. kırk iki dereceye ısıtacağız seni şimdi. Aç. Aç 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 aç. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu güzelinden şöyle şey olsun. Bunu da şöyle bırakabiliriz. Okey. Şimdilik bu ısına dursun bakalım. Yani çok şu yarı şey olan, e, yarı tatlı olan siparişi alabiliyor muyum? Alamıyorum galiba şu an bir tane. Allah, bir şeyler yanıyor. Yanma yanma yanma. Yakma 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 yakma. Şunun da altını kıs. Kıs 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 kıs. Kapat hatta aynen. kırk altı derece kırk. Yani muhtemelen o bayağı kaynadı aslında da. Neyse sorun yok. Temperli mi? Temperli, kristalize. Tamam. Bir soğusun. Sonra tekrar ısıtıyoruz. İşlemlerimiz basit zaten. Onu artık oturttuk. Önce e, eriyene kadar ısıtıyoruz. Kaynayana kadar. Sonra soğutuyoruz. Sonra tekrar ısıtıyoruz. E, ve sonra prese götürüyoruz. Pres de orada zaten. otuz bir otuz dereceler yirmi dokuzlara geldi. Biraz daha insin. Tamam. Ben şimdi tekrar altını açayım bunun. Şöyle bir altmış, yetmiş, yetmiş beş iyidir. Çok da coşmadan bir anda yanmasın da spatula da elimde dursun, olur da karıştırmamız gerekirse diye. Veya direkt altını da kapayabilirim. otuz iki otuz üç derecelerde geziyor. Tamam ya bence. Muhtemelen tamamdır yani. Doğru mu? otuz altı çok bile hatta. Tamamsın. Gel. Dökelim buraya. Şu an tamamen bu görevi seçmemdeki en şey sebep e, hızlı olsun, bildiğimiz olsun diye seçtim. Sadece şu birinci seviyeye ulaşmak istiyorum ve neler açılacak onu görmek istiyorum. Tamamıyla o sebeple böyle şey yaptım. Bunu seçtim. Ee, onu açtıktan sonra yeni tariflere bakarız. Allah. Tamam. Bunu da kaldır. Bunu da aldık. Şöyle gelelim. Şöyle ee, gönder.
Tamamsın. Paketleme makinesi optimum güçte çalışıyor. Çalışır durumda yüzde yüz. Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Açtım, koydum, gönderdim. Hadi bunu da gönder. Şey olsun. Kömür yanma seviyesi süresi o kadar. Çöp kanalı. Ya benim şimdi mesela ürünlerim birazdan bitecek. <laughs> O zaman ne yapacağız? O zaman nasıl bir sipariş falan vereceğiz? Çikolata tasarım masası. Aa, böyle bir şey de var. Hmm, mesela şey mi bu? Kalıba dökülen mi mesela? Bulamadım. Noktaya tuttur desem. Aa, böyle bir şey yapabiliyorum. Klonla. Klonla gibi. Neyse tamam bunu ee, tamam evet olur. Bir robot bize yardım edebilir. Bize yardım et Nougat. İyileştirmeler sayesinde Nougat günden güne daha kullanışlı bir yardımcı haline gelecek. Nougat'ını yükseltmek için onu yerleştirme istasyonuna çağır ve bakım modunu etkinleştir. Nougat pili. Nougat'ın da görevlerini yerine getirmek için güce ihtiyacı olduğunu unutma. Buhar akülerindeki enerji seviyesi düştüğünde şarj etmek için yerleştirme istasyonuna geri dönecektir. Tamam peki. Okeysin. Ee, robot için bir hareket modülü satın al. Nereden? Sipariş geldi ama ben şimdi bu robotla ilgilenmek de istiyorum. Peki ben bu... Dur bir dakika. Nougat'a gel. Ee, burada yok. Depo, mağaza. Ha, mağaza burada. Tamam. Neydi? Pil, bir şey piliydi. Şurada arayabiliyorum. Pil. Değil miydi? Ne? Hareket modülü. Pardon. Robot için hareket modülü. Bir tane satın alalım. Zeppelin yolda. Tamam. Ben o sırada sipariş alayım. Yarı tatlı çikolata. Bunu deneyelim ya. Bunu deneyelim gerçekten. Tarifler. Gel gel gel. Ruby. Yarı tatlı. Heh. Sabitle. yüz gramdır değil mi? yüz gram. Tamam. Bu ne abi? Buna Ha, buna geleceğiz de. Ee, çok güzel. Teslimatta böyle oluyor demek ki. Gönder. Gönder gönder gönder. Ben mi alacağım? Sen mi atıyorsun? Böyle alıyoruz. Tamam. Peki. Bıraktım. Aç. Çıkar. Kaldır. <laughs> Bu direkt buraya. Niye dursun bakayım şurada bir yerde. Ee, şuraya falan. Tamam öyle dursun. Sorun değil benim için. Bir tane aldım ama. Bakım modu açık.
Ha, yetiyormuş. Okey. İç tasarımcının örtüsünü çıkar. Nerede? Hangisi? Yukarısı. Tamam peki. Ben siparişimi yapacaktım ama neyse. Zaman sınırımız yok nasıl olsa anladığım kadarıyla. Özelleştirme makinesi kullan, yeni bir şey, bir şeyleri yenile. He. Duvar dep dur depoya geri git. Duvar. Güncel değil. Stil bir. Ee, bunlar güzelmiş bu arada. Aa, çok tatlı. Ben bunu beğendim. <laughs> Beğendim ama dördüncü yıldızdan itibaren kullanılıyormuş. Okey. Çok da bir şey açamıyoruz o zaman. Zemine gelsek. Oo, bir şey değil mi? Yok. Anlaşamadık şu an. İlla bir şey aldıracak mısın bana ya? Zemini yedi yüz doksan diyor. Delirmiş bu. Tam bu olsun. Onayla. Ücretsiz olanı alalım şu anlık. Para bize lazım çünkü. Daha da popüler olmalıyız. Seviye ikiye çıkaracak bizi. Peki. Okey. Kol, boş koliyi atıyorum ben. Evet, imha et. Bir işe yarayacağını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi geldim sana. Yarı tatlı çikolata. Koy böyle. Süt tozu yirmi iki gram. Dök. Tamamsın. Kakao tozu kırk dört gram. Çok döktük. Alayım seni, gel. Ne gidiyor acaba şu an? Tamam, sorun değil. Süt tozu da ekleriz. yirmi iki olsun. Tamam. Kakaoya geldim. kırk dört olsun. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. Tamamsın. Şekere geldim. on dört istiyor. Ee, tamamsın. Bir de kakao yağı, değil mi? yirmi de bu olacak. on, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çok güzel. elli dereceye kadar kaynatmam lazım. Tarifi buldu mu? Buldu. Bundan süper. Ben bunun altını şöyle yetmişlerde falan tutayım. Bir ısıtalım, soğutalım, tekrar ısıtalım. Ondan sonra prese gidelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet. Biraz fazla ısıttım ama temperlemeyi başardım. Yarı tatlı çikolatamızı hemen prese döküyorum şimdi. Gel abi. Tamamsın. İndir. Çek. Hop. Bakıyorum. Yanlış bir şeyimiz yok diye düşünüyorum. Tablet çikolata. Toplam ağırlık yüz gram. Bir adet, tamamsın.
Bitsin bakalım çalışması. Hop, bitti. Bunu kapat. Bir saniye. Hop. Tamamsın. Kaldır. Aldım. Çok tatlı bir rengi var şu an bu arada. Çok hoşuma gitti tipi. Gönder bakalım. Ee, şuradan da tarifi kaldıracağım. Kafa karıştırmasın. Yarı tatlı şeyi de, çikolatamızı da şuradan şuraya koydum, kapattım ve gönderdim. <laughs> Çok tatlı ya, balon şişiyor bir de. Harika. Güzel, popülerliğimizi arttırmamız lazım. Bunun için tabii ki sipariş tamamlamamız lazım. Ve iyi şekilde yapmamız lazım bunu. Ee, bu dövülmüş dişli. Ben bunu satın mı alacağım acaba? Mağazadan falan. Yok, öyle bir şeyimiz yok. Ee, böyle bir şeyimiz yok. Buradan malzeme tümü dedi içindeki, evet, içindekiler dediği muhtemelen o. Gerektiği takdirde buradan bir şeyler ekleyip alabiliyoruz. Tamam. üç yüz kırk beş itibar bir şey söyleyeyim mi? Güzel arttı. Gerçekten güzel arttırdı. Ee, parasında değilim çok fazla şu an işin ama şey önemli. Onun farkındayım yani. Mesela bak, bitter çikolata hemen geldi. Ben bunu alayım bir. Ee, okey. Şimdi havanımızı alalım. Antep fıstığı nerede? Burada. Gönder gelsin. yirmi yedi gram. yirmi beş, yirmi yedi. Doğru mu? Tamam. Galiba doğru. Bakayım. Tamam. Toplam ağırlık yirmi sekiz diyor ama ha, bir gram da badem var içinde. Tamam, peki dök hepsini. Doğru, onu unuttuk. Onu atladık biz. Koy abi. Boştur diye düşünüyorum. Boş. Dök tekrar. Benim elimin ayarı yok. <laughs> Benim elimin ayarı yok gerçekten. Peki mesela, aa, ne kadar güzel bir seçenek bu böyle. Havanda yirmi yedi, yirmi beş, tamam. Gel, gel sen gel. Ee, çok az, çok hafif. Tamamsın. Bu çok güzel oldu gerçekten bu arada. Kullanalım. Ee, ince diye yazıyordu sanki. Dur şimdi bir dakika. Bitter çikolata istiyor ama Antep fıstıklı istiyor bunu. Siparişler değil. E, tariflere geldim. Bitter istiyor.
Bunu ekle. Ama aynen porsiyon şey olduğu için Antepli istiyor ve ince Antepli istiyor. Tamam, tekrar teyit ettim. Şimdi biraz daha şey yapabilirim. Şunu şöyle Antep fıstığı şu an kalın durumda. Ortaya geldi. Güzel. Ne olur ne olmaz bu içimdeki elimdeki de boşmuş. Tamam, çok güzel. Şimdi kakao tozu kırk dört gram dökelim. Dökelim dökelim dökelim. Hop, kırk iki, kırk üç ve kırk dört. Tamam. Kakao yağı aynı şekilde kırk dört olacak. Gel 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 gel. Hop. kırk beş. Tamam, kırk beş işte üzmez bizi diye düşünüyorum. Şeker on iki. bir gram oynar bence. O kadar üzüntülük bir durum olduğunu pek sanmıyorum. Sonra hepsini dökelim bunun bir de. Burada dursun. Gel bakayım. Tarif durumu çok güzel, eşleşen tarifimiz de var. Ver coşkuyu. seksen beşte pişsin. Tamam mı? kırk üç kırk sekiz arasına gelecek. Aynı şekilde ben yine bir ısıtayım, soğutayım, ısıtayım. Buluşalım. Şimdi bir şey fark ettim. Ee, biz tabi biraz şurada hata yaptık. Daha doğrusu ben hata yaptım. Fırının yakıtı bitti. Isıtıcı makinesi için güç yok. Hoppa dur. O başka bir durum. Tam da zamanında iyi mi? Neyse şunu alayım. Şöyle bir hata yaptık. Ee, sol alttaki şey bizim ayarımız yüz gram içinde. Şunu şöyle yapalım. Verdim coşkuyu. Hop, bu taraf yanmadan koştur koştur. Ee, kırk iki dereceyi görse yeterli. Heh. Bu yüzden bizim totalde yüz yirmi sekiz gram çikolatamız olmuş oldu. Ama sorun değil. yüz gramını dökeriz biz de şeye. Olur biter. Kaç derece oldun? kırk bir. Hadi koçum. kırk ikiyi gördü. Kapatalım altını. Sonra da bir güzel dibi tutmasın diye bir tur karıştıralım. Geldim, seni aldım şimdi. Heh. Şimdi buraya ben bir yüz gram kadar dökmem lazım. Ona dikkat etsem yeterli olur. Gerçi fazlasını almıyor sanırım zaten. Tamam. Bu dolu. Okey. Ee, sıkıntı yok. Kalanı dökerim ya. Çok büyük bir şey yok zaten. Çok fazla bir şey yok zaten. Ee, orayı yanlışlıkla kapattım bu arada. Aç onu. Bunu dökelim bu arada biz de. Tamamsın. Güzel. Bence verimli çalışıyoruz. Şunu kaldırabilirim. Bunu da işaret geldiği an şöyle kaldıralım. Bunu da aynı şekil. Sizi şöyle makine pres çalışması tamamladı falan filan. Okey. Bir an kötü bir uyarı geldi sandım, korktum. Kırmızı yanınca farklı bir uyarı gibi gördüm. Alayım paketimi de. Çok güzel. Allah. Duvara <laughs> kafa attım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım ve sizi de gönderelim.
Bir siparişimizi daha teslim edelim. Bakalım. Ee, bu işten ne kadar kazanacaktık hatırlamıyorum açıkçası ama fena değildir diye düşünüyorum kazancımız. İtibar olarak parasında değilim yine işin. Şu anlık paraya çok takılmıyorum. Pek bir ihtiyacımız yok çünkü paraya diye düşünüyorum. Mağazaya geldim. bin seksen sekiz kredimiz var. Biraz daha kazanıyoruz şimdi. Malzemeler aşırı pahalı gözükmüyor. Kakao yağı biraz pahalı. Mayalanmamış kakao tozu varmış. Kakao tozu torbası varmış. Süt kutusu, şeker pişeleri falan filan. Okey. Bakalım. E ben bundan yanlış mı koydum? Sipariş yirmi yedi gramdı. Bende yirmi gram mı çıktı? Allah Allah. Bir döktüm ettim bir şeyler yaptım. Orada mı kafam karıştı benim diyeceğim de yirmi yediye ayarlamadık mı ya? Neyse. Okey. Bizde siparişler bitmiyor gerçekten. Yani ee, bitter çikolata istiyor. Sütlü çikolata istiyor. Beyaz çikolata istiyor. Herkes ayrı bir şey istiyor. Ee, bir tane daha geldi. Çok iyi. Bitter yine Antep fıstıklı istiyor. Ee, okey tamam yani. İtibar en çok verenlere göre gideceğiz diye düşünüyorum. O da gıcırtıcı sanırım. Bir de bu fena değilmiş. Bu arkadaş da sütlü çikolata istiyormuş. Okey. Yani daha da sipariş geliyor hala. Sus tamam sus telefon. <laughs> Çok sipariş geliyor. Ben o zaman e, puanımız ne durumda? Onu bir kontrol edelim istiyorum. üç yüz seksen sekiz yani iki üç iş yapsak aşağı yukarı geçeceğiz gibi gözüküyor. Okey. Hadi bunu bir bölüm daha görelim bence. Bir sonraki bölümde bakalım. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir level aldık. Yani bizi sürekli bir level atlatmaya yönüne çalıştırıyor. Ama onu çok beğenmedim. Hemen itibar ilerle, hemen itibar ilerle. Tamam ilerlesin ama yani peki sona geldiğim zaman ne olacak hani? Çok çabuk sona geleceğiz o zaman. Değil mi? Ben öyle yorumluyorum şu an için. Sen niye ötüyorsun pardon? <laughs> Sen niye ötüyorsun arkadaş? Allah Allah. Neyse tamam. Bunu kapatamıyoruz herhalde. Bu yanacak gibi gözüküyor. Okey. Tamam. Ee, şimdi bu kadar diyelim bence. Bir sonraki bölüm devam edelim şu itibarımızı ilerletmeye. Ben bir iki tane daha yapayım da ilerlemiş olsun. Hem sonlara doğru yaklaşmış olalım. Okey. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki bölüm bakalım neler yapıyor olacağız.